Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlık sıhhatiniz yerindedir. Hepinizin niyetine yine bir fal bakacağım. Bakalım neler bekliyor bugünkü falımızda, neler var? Sorularımıza cevap olması dileğiyle açıyorum. Ee, bir barışmaya çalıştığınız bir insan mı var ama böyle gurur yaptığınız, e, adım atamadığınız, hani o benim ayağıma gelsin ya da gitmem için bir bahane çıksın da hani o bahaneyle gideyim. E, birine doğru yanaşmaya çalışıyorsunuz ama bir yandan da çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz sanki. Böyle bir durumda çıkmışsınız ama o kişi de öyle biraz. Yani o da böyle gelmenizi bekliyor. Hani gitseniz kötü bir e, tavırla karşılaşmayacaksınız. O da bunu bekliyor. Belki bilmiyorum, kırdığınız birisi olabilir veya karşılıklı birbirinizi de incitmiş olabilirsiniz ama iki tarafta gurur yaparsa kim adım atacak? E, sonuçta burada siz daha baskın görünüyorsunuz. Yani daha e, bu adımı atacak kişi de, hani atmaya cesaret edecek kişi de siz gibi görünüyorsunuz. O zaten gelmenizi bekliyor gibi çıkmış. E, bir uçak yolculuğu, e, aktarmalı bir yolculuk beş vakte kadar. E, siz de gidebilirsiniz, bir başkası da gelebilir ama bir yerde uçak iniyor, indiği yerden tekrar kalkıyor. E, ya böyle e, yurt dışından gelen olur, başka bir şehre tekrar gider uçakla. E, bilmiyorum, aktarmalı uzun bir uçuş çıkmış canlarım benim beş vakte kadar, bunun sizle bir bağlantısı var. E, ilk yolculuk, yani yolculuğun ilk yarısı aktarma yapılana kadar olan kısım e, sıkıntılı, böyle karamsar çıkmış yoldaki kişi. E, ikinci yarısında hafifliyor çıkmış. E, ben sizi bu ikinci yarıda görüyorum ama yani bence siz karşılayansınız bu yolculuğu yapanı. E, hani aktarmalı bir şekilde yanınıza gelecek kişi olabilir. Eğer sizseniz de hani ikinci yarısında rahat edip kendinize geleceksiniz diyebilirim. E, birinci yarısı biraz kaygılı geçebilir. Ama yolunuz açık, bir bütün olarak da açık, gideceğiniz yerde aydınlık, yani yolun sonunda varacağı yerde aydınlık yine. Kendi iç dünyasına kapanmış bir insan var yakın çevrenizde. Ee, sanki böyle kırda dolaşırken bir mağara bulmuş, kutsal, sihirli, güzel bir mağara. Girmiş oraya, hiç de ses çıkarmıyor ki kimse gelmesin, o, o orayı kimseyle paylaşmak istemiyor gibi. Böyle bembeyaz bir bulutun içine girmiş sanki. Bir insan kendine böyle bir e, hayal alemi, sanki belki de bir şeyleri, mevcut bir şeyleri olduğu gibi değil de kendi görmek istediği şekilde görüyor olabilir. Hani bu, bu da mümkün. Ee, bir şekilde bu insanın bu hali sizi sinirlendiriyor. Ya çok içine kapandı, e, konuşmuyor, içinde neler olup bitiyor bilmiyorsunuz ve bu sizi sinirlendiriyor.
Veyahut da e, dediğim gibi etrafınızda olup biten gerçekliği kendi görmek istediği şekilde, algılamak istediği şekilde algılıyor. E, ve bunu savunuyor, size de bunu empoze ediyor. Bu sizi öfkelendiriyor. Bu iki ihtimalden birisi de olabilir. E, bu kişiye böyle o balonu patlatmaya çalışıyorsunuz. Yani o kurduğu e, balonu patlatmaya çalışıyorsunuz. Ayağı yere bassın, gerçekliği görsün, gerçek dünyaya dönsün istiyorsunuz. E, ama zor görünüyor. O kişi oradan çıkmaya hiç istekli değil. Yani sadece sizin çabanızla çıkacak gibi değil. Bana kalırsa siz kendi gerçekliğinizi e, değiştirin. Yani onu kafaya takmak yerine uzaklaşın. Görmek istemeyen birine hiçbir şeyi gösteremeyiz sonuçta. E, bir şövalye çıkmış. E, yani evet, resmen bir şövalye, kalkanı falan her şeyi hazır, böyle başlığı başlığı e, bir prens gibi ama ve çok e, güçlü çıkmış. Arkasında bir kale görüyorum ama küçücük bir kale. Yani e, sanki o kaleyi fethetmiş de gelmiş ya da o kaleden kaçmış da gelmiş. Kale çok uzakta kalmış, geride kalmış, küçücük çıkıyor. Şövalyenin kendisi çok daha büyük çıkmış. Şava- savaştığınız bir konu olabilir. E, kendi hayatınızda veya e, bir şeyi yenmek için bir savaşçının desteğine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Savaşçı bir ruhu e, kendinize çağırıyor olabilirsiniz. Hani kendi kendini motive etmeye çalışmak gibi, e, kendinizi gaza getirmeye çalışmak gibi. Ama burada nitekim güçlü bir şövalye çıkmış e, ve kaleyi fethetmiş bile gör- görünüyor. Yani e, kale artık uzakta, küçücük. Hani o onun için böyle önemsiz bir hedef yani dönüp bir bakmıyor bile hani artık o geçmiş, e, böyle bir durum. E, yani eğer böyle bir konuda güçlenmek istiyorsanız, savaşacak gücü kendinizde bulmaya çalışıyorsanız e, emin olun fazlasıyla elde etmişsiniz. Yani e, ilk başta hedeflediğiniz eğer özellikle o kaleydiyse e, o artık çok küçük bir hedef. Siz onu çoktan geçecek kadar büyümüşsünüz. Yalnız şunu da söyleyeyim ya, bana kalırsa bu daha böyle kolektif bir şey de olabilir. Bu savaş hani bireysel hayatınızda böyle bir şeye tekabül edebilir ama e, bu bahsettiğim küçük kalenin arkasında bir de yatan bir aslan var. Onu şimdi görüyorum. E, yatan bir aslan var. Kuyruğu havada, kuyruğunu dikmiş e, ve biraz da ilerisinde, geride de ayakta duran birisi var. Bir asker gibi, böyle bir bekçi gibi daha doğrusu, yani muhafız, e, sanki kaleyi muhafız eden birisi gibi. E, böyle bir e, görüşün, bir e, şeyin savunucusu olarak e, bir uzaktan gelen birisinin böyle bir şeyi olabilir. Hani hepimizi ilgilendirecek bir şey. Yani e, nasıl diyeyim, hepimizin karşı koymaya çalıştığı, fethetmeye çalıştığı bir kaleyle ilgili e, uzaktan gelecek bir e, fikir, bir çözüm, Veya e, uzak ihtimal olarak hiç aklımıza gelmeyecek bir fikir. E, ve hani güçlü bir şövalye bu gerçekten. E, bu bir savaşsa bu kazanılacak. Yani neye karşı olursa olsun bir ideolojide olabilir. E, hani Allah korusun e, ülkeli, ülkemiz de karışabilir, ülkeler de karışabilir. Zaten kötü zamanlardan da geçiyoruz global olarak. E, ama bunun sonu aydınlık. Burada güçlü bir şövalye var. O yüzden e, hani kale ise kale, İdeoloji ise ideoloji. Bu fethedilecek yani. E, yedi gün, e, yedi gün sonra da olabilir. yedi güne kadar herhangi bir gün de olabilir. Yani bir hafta içinde, ama bana kalırsa yedi günün sonunda, yedinin ardında çıkmış çünkü. Bir kadın geliyor, bir insanı da böyle burnundan tutmuş. E, burnundan tutmuş yetişkin bir insan ama sanki çocuğu tutar gibi tutmuş. Burnundan çeke çeke getiriyor. Böyle e, hani burnu sürtsün deriz ya, ya da birini böyle saçından sürükleyip getirirler ya. E, zorla birisini, yetişkin birisini getiriyor sizin kapınıza. E, size karşı hata etmiş, ayıp etmiş birisini e, bir başkası özür dilemeye zorla itebilir, e, zorla onu kapınıza getirebilir veya e, hani al getirdim e, çocuğudur örneğin, çocuğu sizin camınızı kırmıştır, çocuğunu getirir, al komşu sen döv ya da cezasını sen ver. E, buna benzer bir durum var burada. Yani bir kadın e, kendi yakınını, kendi himayesindeki birini e, zorla böyle burnundan çeke çeke kapınıza getiriyor canlarım benim yedi vakitte. E, bana kalırsa bu e, gelen kişi de yüzsüz ama yani getirilen kişi daha doğrusu. E, böyle hani hatasını kabul etmez. Zaten zorla gelmiş yani, özür dilesin diye de getirilmişse kapınıza e, sanki sizden özür bekler gibi tavırlara girebilir. E, dediğim gibi bir o getiren kişinin zoruyla, yani bu kişi yola gelecek ama o kişinin zoruyla gelecek çıkmış. Varsa böyle hakkınızı yiyen biri falan olduysa hazır olun yani yedi güne kadar böyle bir şeye. İkili bir haber var beklediğiniz, ikili bir zarf, e, böyle şey kanat gibi çıkmış, iki zarf birbirine yan yana böyle ikisi ayrı kanatlar gibi çıkmış. Birbirini etkileyecek iki ayrı konuyla ilgili olabilir veya aynı yerden beklediğiniz iki ayrı haber olabilir. E, bir tanesi negatif, bir tanesi pozitif. Daha doğrusu bir tanesi sizin işinize gelmeyecek şekilde. E, eğer birbirini ilgilendiren iki haberse, hani biri olmadan diğeri olmaz diyeceğiniz türden bir şeyse, e, biri olmayınca diğerinin e, pozitif gelmesinin hiçbir anlamı yoktur. Hani örneğin e, izin alırsınız bir yere gitmek için ama oraya gitmek için bir de para lazımdır. Bir de para beklediğiniz bir yer vardır. Biri olur, diğeri olmaz. E, hani izin çıkar, para yoktur, yine gidemezsin gibi. E, ama eğer farklı farklı haberlerse de biri aydınlık, işinize yarayacak, diğeri e, beklemediğiniz yönde görünüyor. Yani negatif de demeyeyim de beklediğiniz gibi gelmeyecek ya da beklediğiniz kadar gelmeyecek.
Bir konuda boş vermişsiniz artık iki kişiye karşı inat eder gibi. E, sanki hani ben çalıştım ya da hep ben mi düşüneceğim bunu, biraz da ikisi düşünsün bakayım der gibi oturmuşsunuz, ayaklarınızı uzatmışsınız, iki kişiyi izliyorsunuz böyle biraz e, uzaktan, biraz böyle kendinizi geri çekmişsiniz, bakayım hele ne yapıyorlar, e, ben kendimi geri çekince der gibi iki kişi var böyle gözetlediğiniz. Gerçekten de onlar da böyle sudan çıkmış balık gibi görünüyor ama o hallerini izlemek size keyif veriyor. O kadar keyifli çıkmışsınız ki anlatamam yani. E, iyi yapmışsınız boş vermekle. Gerçekten bazı şeyleri biraz kendi kendimize stres yapıyoruz yani. Ben olmasam şunu yapmazlar, bunu yapmazlar diyoruz. Halbuki bir bakıyoruz biz olmayınca da bir şekilde yani bocalasalar da zamanla oturuyor. Öğreniliyor o işler. O yüzden başkasının yükünü taşımaya gerek yok arkadaşlar. İyi yapmışsınız. Daha da uzatın ayaklarınızı. Boş verin. Bir büyük kuş var hane içinde, büyük bir haber gelecek. Yani e, görüyor musunuz? Şöyle bir kanadı böyle ucu kıvrılmış şey gibi, akrep kıskacı gibi ama değil. Bu bir e, böyle kartal gibi, şahin gibi büyük bir kuş, kanatlarını açmış, bir kanadı böyle e, şeye doğru kıvrık olduğu için daha kısa görünüyor. Diğeri böyle ucu da kıvrılmış, uca doğru inceliyor. Böyle bir kuş, baş kısmı burada. Bakın şurada baş kısmı, kuyruğu burada. Hanenize gelmiş, haneden birine sanki böyle kanadının ucu değiyor. Burada birisine, e, ufak tefek birisi, minyon birisi yani, e, hani çocuk diyemeyeceğim ama çocuk da olabilir. E, değilse de hani ufak tefek birisi, öyle cüsseli birisi değil. E, bu kişiye bir haber getiriyor bu kuş ve bir kısmetle ilgili aslında. Yani daha önceden elde ettiği bir kısmet, belki bunun tekrar gelişiyle ilgili, e, varsa hanenizde böyle mesela geçici olarak e, atıyorum memurdur ama bir soruşturma nedeniyle görevinden uzaklaştırılmıştır. E, tekrar göreve çağrılabilir. Bu haber böyle bir şeyle ilgili olabilir. E, yani illaki memur olmaya da gerek yok. E, bozulan bir işin yeniden düzeleceğine dair. Hani daha önce burada e, faydalanılmış bir kısmeti var bu kişinin. Daha önce faydalanmış belli ölçüde ve bunun devamının geleceğine dair bir haber bu gelen. Bunun da sevinci olacak hanenizde. Üç tane güzel haberiniz geliyor peş peşe, sıralı, aynı yerden, aynı konuda veya hani aynı yönden geliyor. Çünkü rüzgar aynı yönden esiyor yani üç gün üst üste gibi düşünebilirsiniz. Ee, bir kadın var haneye gelen, e, arkasında bir müjde saklıyor. E, hayırlı bir adım atacak, hayırlı bir iş için gelecek hanenize ama niyetini belli etmeyecek. O müjdesini arkasında saklayacak. Sanki e, hani ben bu haneye bir gideyim bakayım beni hoş Arzularlarsa ben de çıkarır hediyelerimi veririm der gibi bir edayla geliyor. Ee, olur böyle mesela hani asıl niyeti ya da haneye gelirken kız istemektir, kız bakmaktır. Ama başka bir kisve altında sanki öylesine gelmiş gibi gelir. Ee, kızı görme isteğini açıktan belli etmez. Hani önce bir göreyim, önce bir göreyim de bir bakayım, ona göre karar vereyim şeyi var. Ama arkasında da bir müjdesi var. Güzel bir müjde, bu sonradan açığa çıkacak. E, ikinci bir sevinç olarak yine hanenize bu kuştan, bu kısmetten sonra gelecek bir e, haber olarak görünüyor. Bir sevinç haberi olarak. Uzaktan beklediğiniz bir para var ama e, gelmiyor. Böyle uzaktaki bir yakınınızdan özellikle olabilir. E, var mı böyle düşündüğünüz e, hani borç istemeyi falan e, fiziksel olarak uzaktaki birinden e, gelmeyecek öyle bir beklentiniz varsa e, hatta şöyle söyleyeyim, hani bu kişi mesela birisinden borç istiyorsanız açıktan hayır demeyebilir de bir bakalım der, bir bekle der, haftaya bir bakayım der. E, böyle oyalar sizi. E, böyle bir şeyde maruz kalabilirsiniz. Yani biraz böyle aslında gelmeyecek ama e, sanki hani bir oyalanma şeyi de var. Yani böyle bir durumunuz varsa bir B planı hazırlayın. Canlarım benim, e, bu kadar falımız. E, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.